Sıcaklıklar yavaş yavaş artıyor. Güneş ışınları birçok kişi için haliyle bazı riskleri de beraberinde getiriyor. Uzmanlar cilt kanserini tetikleyen zararlı ışınlara karşı güneşten korunma konusunda uyarıları var.
Güneş ışınları. Yararı olduğu kadar zararı da var.
Güneş mevsimi başladı. Korunmak güzel ama güneş ışınlarının faydalı olduğu gerçeğini de unutmamak koşuluyla. Cildimizi nüfuz eden dalga boyları farklı farklı ve bunların da zararlı etkileri de farklı şekillerde tezahür ediyor. Ultraviyole B ışınları daha çok cildimizi esmerleşmesini, aşırıya kaçtığımızda da yanmasını sağlayan ışınlar. Ultraviyole A ışınları ise daha derine inerek hücresel düzeyde DNA diziliminde bozulmalara kadar olayı götürüyor. Bu da deri yaşlanması, kırışması, kanserleşme yolunda ilerlemelere sebep olabiliyor. İşte asıl korunma ihtiyacımız da bu noktada ortaya çıkıyor.
Güneş koruyucularımızı düzenli olarak sürmeye devam ediyoruz.
Hem güneş kremi kullanıyoruz hem de gözlük takmayı ihmal etmiyoruz.
12 ile 15 saatleri aralığında güneşin dik ışınları altında kalınmamalı. Kalınırsa da güneş kremi muhakkak kullanılmalı. Peki güneş ışınlarından nasıl korunuruz?
Güneş koruyucu kremler güneşten korunmak için kullanılan yöntemler. Tabii sadece derimizi de korumuyoruz. Bu arada şapkayla gölgelikler, gözlerimizi koruyoruz, güneş gözlüklerimiz. Bunları da unutmamak lazım.
Güneşe çıktığımda direkt gözlerim sulanıyor. O yüzden güneş gözlüksüz asla dışarı çıkmıyorum. Güneş kremi de her zaman çıkmadan önce kullanıyorum.
Artan hava sıcaklıklarıyla birlikte güneş ışınları da vücudumuzu tehlikeye atıyor. Peki bunlardan korunmak için ne yapmalıyız? Güneş gözlüğümüzü yanımızda gezdirmeliyiz ve güneş kremimizi kullanmalıyız.
Öte yandan güneş ışınları göz sağlığımızı da etkiliyor. Gözde incelme yapıyor.
Gözümüzün etrafındaki kapaklarımızdaki ciltlerde kanser gelişim riskini arttırır. Katarak gelişimine sebep olabilir. Diğer bir etkisi bizim görme tabakası dediğimiz retinada etkisidir. Uzun süre maruz kaldığınızda bu görme tabakasının merkezindeki kısımdaki hücreler etkilendiği için sarı nokta hastalığı dediğimiz hastalığın oluşmasına neden olabilir.
Güneş ışınlarından göz sağlığı şapka ve güneş gözlüğü takarak korunmalı.
En temel şeylerden bir tanesi şapka kullanabilirsiniz ama mümkünse gözünüzü koruyacak bu ışınlardan güneş gözlüğü olması uygundur.
Fazlasıyla güneşin zararlarını oldukça hissediyoruz. Bu yüzden güneş gözlüğü kullanıyoruz ve kullandırmaya da çalışıyoruz etrafımıza.